Merhaba, bu videomuzda bir Alman markası olan Einhell'ın harika bir set hazırlamış. Bunun paketini açacağız. Evet, Einhell Alman markası olan bir ürün. Oldukça da fiyat performans bir ürün. Çin muadillerine göre oldukça kaliteli ve dayanıklı. Sonuçta Alman markası diyoruz. Bu ürünü almanız size şöyle bir avantaj oluşturur. Ne çok pahalı ne çok ucuz diyebiliriz. Tam arada kalmış, arafta kalmış bir aslında cihazlar silsilesi diyebiliriz. Bu bayağı bir farklı ürünler üreten bir firma. Özellikle bu firmanın en büyük özelliklerinden biri de batarya teknolojisi. Batarya teknolojisi deyince aklınıza şu gelmesin. İçindeki pil teknolojisinden bahsetmiyorum. Kablosuz bütün çözümlerinde kullandığınız tek bir bataryayla hepsini çalıştırabiliyorsunuz. Bu degobajlar olabilir, matkap olabilir, kesici spiraller olabilir, çim biçme makineler olabilir, jeneratörler olabilir, ışıklandırma sistemleri, ses sistemleri, delme, kesme, sökme, takma, kırma, aklınıza gelebilecek bütün aletleri kullanabildiğiniz, aynı bataryayla kullanabildiğiniz bir sistem. Bu sisteme de Einhell şu ismi vermiş, Power X Channel teknolojisini vermiş. Dolayısıyla bu ürünü alıyorsunuz, bir tane batarya alıyorsunuz. Bu bataryayla özellikle şurada ya da şurada ya da ana ekrana verebileceğim resimlerle yüzlerce ürününü, bunun ürettiği, Einhell'ın ürettiği yüzlerce ürünü kullanabiliyorsunuz. Bu ürünü almanızın şöyle bir avantajı var demiştim. Oldukça yetkili servisi olan ve yedek parçasını da rahatlıkla bulunabilen, bataryası da piyasada oldukça rahatlıkla bulunabilen, özellikle Amazon.com'da 18 Watt 4 amperlik şarj ile birlikte, bakın ben burada ekstradan aldım. Çok uygun fiyatla alabiliyorsunuz. Şimdi çok fazla konuştuk. Ürün içeriğine bir bakalım. Gerçekten malzeme kalitesiyle, size verdiği o güçlü delme, sıkma, sökme, takma gibi teknolojileriyle oldukça kaliteli bir ürün diyebilirim. Gerçi Alman ürünleri tartışılmaz ama Bosch markasına nazaran oldukça fiyat performans ürün diyebilirim. Amazon.com'dan bu ikili sete şöyle bir isim vermiş Einhell. TETK 18 ikili kit ismini vermiş. Bunda onlu batarya sistemiyle kullandığı lityum iyon batarya sistemiyle hem de güçlü şanzıman ve bu dişlilerden bahsediyoruz ya, Çin mallarının birçoğu içerisindeki dişlileri plastik oluyor. Dolayısıyla çok fazla zorlanmaya falan girmiyor. Çok fazla zorlandığı zaman da cihaz kendini kapatıyor. Dolayısıyla biraz bekliyorsunuz, çalışmaya devam ediyor. Bu cihazda böyle şeyler kesinlikle yaşamıyorsunuz. Kullanılan içindeki malzemelerin pek çoğu çelikten üretilmiş malzemeler. Dolayısıyla asla ve asla Çin malı ürünlerle bunu kesinlikle karşılaştırmayın. Einhell belki bir Bosch olmayabilir, belki bir Makita olmayabilir, belki bir Hilti markası olmayabilir. DeWalt'ta Sunland'i olmayabilir. Gerçekten normal kullanıcılar için ve profesyonel kullanıcılar için de çok daha gelişmiş çözümleri mevcut. Bu ürün içeriğine birlikte bir bakalım, sonra teknik özelliklerine geçelim.
Şimdi kutusunu bir açalım şöyle. 7. ayda aldık. İncelemesi bugüne nasip oldu. Kenarda duruyordu. İncelememiz gereken o kadar çok ürün var ki gerçekten YouTube'a çok fazla vakit ayıramıyorum. Hemen kutu içeriğine ilk başta şöyle bir bataryası çıkıyor. Onu hemen açayım göstereyim. Bataryada da amper olarak çok fazla çözümleri var. 4 amper 18 voltluk oldukça güzel bir bataryası var. Bataryanın da şöyle bir güzelliği var. Tors vidalar var, 4 tane söküyorsunuz. İçerisindeki pilleri kendinize değiştirebilirsiniz. Kendinize bu bataryayı tamir edebilirsiniz. Aslında bu yönde çok güzel. Şurada 3 kademeli olan ışığı da mevcut. Bataryanın hangi seviyede olduğunu anlayabildiğimiz burada ışıklar da mevcut. Şu da zaten açma kapama klipsi. İlk çıkan ürünümüz bataryaydı. Devam edelim. Şurada bir paketimiz daha var. Bu arada bu kit delme ve kesme kiti. Hem spiral hem matkap diyebiliriz. Şöyle bir koruma ağızlı spiral için. Burada da Einhell'ın kendi ürettiği kesme, ince bir kesme taşı ve burada da taşlama taşı mevcut. Bu bildiğimiz zımpara aslında. Bu da kesici taşı. Bu ürünleri Karbosan marka almanızı tavsiye ederim. Karbosan yıllardır bu tarz ürünler üreten ve oldukça sağlam ürünlerdir. Einhell da bunları üretiyormuş. Ama bu çözümlerde Karbosan tercih ederseniz şurada bir yerde logosunun resmini atarım. Her çözümü mevcut. Hiç yılların firması. Ve bu kesici cihazları öyle dandik veya kalitesiz ürünler almanızı tavsiye etmem. Çünkü sıkışma, patlama, parçalama gibi bir ihtimaller oluyor. Dolayısıyla çok ciddi yaralanmalar, sakatlanmalar da mevcut. Evet, koruma ve taşlamaların çıktığını söyledik. Kutunun içerisinden devam edelim. Şunları şöyle atayım. Hemen bir kutumuz daha var. Evet. Şarj ünitesi. Şöyle şarj ünitemiz çıktı. Tabii kutudan sonra bunları tek tek göstereceğim. Devam edeceğiz. Zaten biz burada yedek şarj ünitesi bir batarya daha aldık. Bunu da Amazon.com'dan 1350 TL'ye aldık. Bu da 4 amper 18 voltluk batarya. Yani şu bataryanın aynısından bir tane daha sipariş ettik. Bu kutunun içerisinden tek batarya çıkıyor. Bunu söyleyeyim. Tek bir batarya çıkıyor. Bir tane de şarj aleti çıkıyor. Devam edelim. Evet. Şu kutunun içerisinde sadece kullanım kılavuzları falan filan. Bu bizim için çok önemli değil. Hatta bunları niye yani böyle kocaman kağıt israf ediyorlar anlamış değilim. Aldığınız ürün belli. Bir şeyi deleceksinizdir, keseceksinizdir. Yani bunun için yani kullanım kılavuzuna gerek yok. Bu kişinin kendi el becerisiyle alakalı olan bir şey. Şunları gerçekten israf olarak görüyorum ben. Şöyle bir çantası var.
Evet. Evet, şöyle bir çantası var. Tabii biz Einhell'ın kablolu bir matkabını da aldık. O da hemen şurada. Onu da göstereceğim. Onun da kendi güzel bir aslında çantası var. O çantayı kullanmayı düşünüyoruz biz. Bu daha çok böyle inşaat alanlarında falan kullanmak için aslında ideal bir çanta diyebilirim. Ama bizim işimize yarayacağını zannetmiyorum. Devam edelim. Einhell bunu da düşünmüş. En azından böyle bir kitin içerisine bunu da koymuş. Şimdi şöyle bir burada delmek için kullanacağımız matkabımız. Tabii masada daha detaylı bakacağız. Şuradan da görünüyordur muhtemelen. Kuş bakışı kameramızdan. Ya aslında kaliteli ürün olduğunu paketlemeden dahi anlayabiliyorsun. Bu kemerinize takabileceğiniz kanca matkabın. Burada da Einhell bize uç göndermiş şöyle. Zaten bizde bunun için ayrı bir çanta var. Uç kısmı için. Paradan kaçınmadık. Hepsini yıllar içerisinde tek tek alıp kenara koyduk. Gerçekten kaliteli uçlar aldık biz. Bunlar da umarım kalitelidir ama çok kaliteli gibi görünmüyorlar bana. Tabii kullandıkça anlayacağız. Devam edelim. Aman Allah'ım, gene bir kullanım kılavuzu. Yazık ya. Şunları artık yazık. Gerçekten yazık. Evet, son olarak bir kutumuz daha. Şu büyük kutumuzu da alalım artık. Bununla işimiz kalmadı. Bir dönem kutu çok biriktiriyordum arkadaşlar. Artık kutuları biriktirmiyorum, atıyorum. Satmak istediğim zaman da kutusuz. Bir şey satmak istediğimde kutusuz satıyorum. Şimdi şunu da burada bir koruma daha çıktı spiralin içerisinden. Şimdi bununla bunun arasında şöyle bir fark var. İki tane koruma var. Bir tanesi daha kalın. Bir tanesi daha ince. Muhtemelen bu kalın taşlar var. Taşlamak için kullandığınız bunun gibi. Zımpara değil, taş, kalın taş taşlamak için. Kesiciler genellikle ince oluyorlar. Tamamen ince oluyorlar. Bunlar bir şeyleri kesmek için. Bir de taşlamak için kullandığımız şeyler var. Bir sacı kaynak yaptınız. Kaynağın üzerine pürüzsüz bir hale getireceksiniz. Çünkü kaynaklarda biliyorsunuz böyle bir dalga dalga falan oluyor. Dolayısıyla bunları taşlamanız gerekiyor. Ya da işte ne bileyim kaynak üzerinde böyle çapaklar oluşuyor. O çapakları da taşlamanız gerekiyor veya herhangi bir şey taşlamanız gerekiyor. O yüzden kalın ağzı taşlar takabilmemiz için böyle bir kalın malzeme, koruma malzeme göndermişler. Bu da daha ince. İşte bununla kesiciyi takıyorsunuz. Emniyet açısından kullanabiliyorsunuz. Şimdi onu da göstereceğim ben size. Devam edelim.
Şuraya bak, poşet açmaktan. Evet, şöyle bir bu kesici taş. Biz buna spiral diyoruz. Üç yönlü tutma yönü yapmışlar. Bir tanesi burada. Bir tanesi tepede. Hani bir şeyi böyle taşlamak için falan. Bir tane de burada. Hani sağ eline değil de sol eline hakim olan insanlar için ters yönde yapmışlar. 1, 2, 3. 3 yönde de kullanabiliyorsunuz. Şimdi biz sağ elimizi daha aktif kullandığımız için, solak olmadığımız için sağ tarafa takıyoruz. Bunu taktık. Taşlamak için bu arada bunu iyice sıkın. Yani bunu tutmak istediğinizde aniden falan dönerse bir risk oluşturabilir. Bu kısmı güzelce ne sıkın. Şimdi bu özellikle bu açma çalıştırma düğmesi, onu da farklı tasarlamış. Direkt ileri ittiğin zaman çalışmıyor. Muhtemelen çocuklar için falan da olabilir. Hani oynamasınlar ya da kendilerine bir zarar vermesinler diye. Tuşu iterken böyle hafif sağa doğru kaydırarak itiyorsun. Bu şekilde de takılı kalıyor. İndirirken de arka kısmına bastığınızda tık, bunu yakın çekimde göstereceğim zaten. İndirebiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir anahtar göndermişler. Bu anahtar tabii ki bu taşlama taşlarını takıp sıkabilmeniz için. Arka tarafında da bir tane düğme var şurada. Şu düğmeye basıyorsunuz. Şuradaki özellikle kitleme kısmını bastığınızda bu artık kendiliğinden dönmüyor. Çok daha rahat takabiliyorsunuz. Şurada da bir tane pulu var. Bu pul önemli. Buradaki motor kısmının bir vidası bu. Bunu oturtuyorsunuz. Bu arada bu malzemeler de gerçekten çelik ve sağlam malzemeler. Şimdi oturtturdunuz. Yapmanız gereken mesela taşlama taşını takıyoruz. Bunu böyle taktınız. Sanayide pek çok ustanın bu şekilde kullandığını görürsünüz. Gidin herhangi profesyonel işlerde çalışan kişilere bakın, inceleyin. Tamamen bu şekilde kullanılır. Biz de bu şekilde kullanıyoruz. Aslında kullanıyorduk. Yıllarca çalıştığım işte ben de bu şekilde kullanıyordum. Bir dönem yaklaşık bir 20-25 yıl falan kaportacılık yaptım ben. Kaporta ustasıyım aynı zamanda. Dolayısıyla biz bunu bu şekilde kullandık yıllarca. Koruma hiçbir zaman kullanmadık. Aslında çok yanlış. Bu iyi bir şeymiş gibi söylemiyorum. Tabii ki yanlış. Doğru olan kısım korumayla kullanmak. Çünkü çok fazla zamanında bu tarz şeylerden dolayı ciddi yaralanmalar, hatta ölümle sonuçlanan şeyler oldu. Adam şu şekilde kesiyor, şöyle kesiyor, taş patlıyor ve suratına çarpıyor. En ihtimalle çok ciddi yaralanıyor veya ölümle sonuçlanıyor. Bunlar sıkıntılı. Bu şekilde taşlayarak herhangi bir şeyi kesmek istediğiniz zaman keserek kullanabiliyorsunuz. Neyse, şimdilik biz bunu çıkartalım.
Koruması da basit takılıyor. Koruma takma yönteminde de hiçbir sıkıntı yok. Bunu hatta sıkılmış olarak göndermişler Einhell. Şu şekilde takıyorsunuz abi şeyi. Şurada bir tane vidası var. Hatta bunu da şöyle geçmeli yapmışlar. Onu da güzel tasarlamış. Tabii teknik, teknik detaylarına gireceğiz. Evet, takarken hemen göstereyim. Şöyle ön taraftan takıyoruz. Taktıktan sonra istediğiniz yöne çevirebilirsiniz. Çevirdiniz. Şöyle. Şuradaki klipsini sıktınız. Şöyle. Artık kullanıma hazır. Çok daha emniyetli ve güvenli bir şekilde taş kırıldığı zaman metale çarpacaktır. Size hiçbir şekilde zarar gelmeyecektir. Elinize veya bir şey kesmek istediğiniz zaman veya taşlamak istediğiniz zaman oldukça emniyetli bir sistem diyebilirim. Şimdi detaylarına gireceğiz. Dönüş hızlarından falan bahsedeceğim. Sete şöyle genel bir bakalım. Sette neler varmış. Şu matkabı da bir göstereyim. Bir bataryayı takalım. Demiştik ya, Power X Channel teknolojisi demiştik. Aslında Einhell bütün kullandığı, özellikle şarjlı kullandığı bütün cihazlara şu kısımları standart olarak ayarlamış. Yani şu batarya kısmı sonuçta bir artı bir eksi giriyorsun bu cihazı çalıştırmak için. Burada da bir artı bir eksi görüyorsunuz. Şu kısmı aynı yapmış. Çok mantıklı bir iş yapmış. Bunu aldınız, farklı bir batarya aldınız. Bunu aldınız, ona da ayrıyeten batarya alacaksınız. Yani bu böyle şeylere gerek yok. Einhell'a bu konuda teşekkür ediyorum. Bosch markasını yıllarca kullandık. Şarjlı ürünlerini de kullandık. Pek çok ürünü zaten matkap konusundaydı. Diğer ürünleri şarjlı değildi. Sonradan bunlar gelişti. Ama bu arkadaşlar gerçekten harika. Bosch'ta tek bir bataryayla bütün cihazlarını kullanabilir teknolojiye geçti. Bosch'ta süpürgelerinden tutun, kesici, delici, parçalayıcı, yok edici bütün cihazları tek bir bataryayla kullanabildiğinizi söylüyor. Şimdi bunu takalım. Taktık. Evet, 3 tane ışığı yanıyor. Muhtemelen şuradan da göreceğiz yukarıdaki kamerada. Bu arada çift şanzıman olduğunu söyleyelim. Bunda darbe yok. Bu darbesiz bir matkap. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Herhangi bir ahşabı delersiniz. Demiri delersiniz. Herhangi bir şey delersiniz ama duvar delme noktasında ya da kırıcı noktasında böyle bir şey yok. Somun sıkma özelliği de yok. Zaten somun sıkma özelliğinde farklı bir kafa yapısı göreceksiniz. Onlar tork olarak daha fazla. Dolayısıyla o ürünler çok daha farklı ürünler. Tabii buraya da muhtemelen sıralarım. Bunun en büyük özelliği bir şeyi sıkıp veya sökmek için kullanabilirsiniz. Çünkü sağ ve sola dönüş yön düğmesi var. Şu anda pek çok matkapta var ama yani hissiyat oldukça çok ağır bir malzeme. Şuradakiler falan plastik değil bu arada, metal. Yani plastik aksamı yok içerisindeki şanzıman konusunda. Şanzımanın tamamı metal. Dolayısıyla bu ürün öyle hafife ya da yabana atılacak bir ürün değil. Şurada da bir tane ledi var. Evet, bunu gösterdim. Şu spirale de bakalım.
Yeni cihazlar oldukları için böyle biraz böyle yanık kokusu gibi geliyor. Cihazı çalıştırıyorsunuz. Hızlı bir şekilde devir almıyor. Çok normal. Doğrudan bir elektrikle çalışan bir cihaz olmadığı için batarya böyle yavaş yavaş sanki güç veriyormuş gibi çalışıyor. Ama bunun bu kısımları da metal. Metal renge boyanmış plastik değiller. İçerisinde de tamamen çelik şanzıman var ve öyle hafif bir ürün de değil bu arada, onu da söyleyeyim. Ağır bir ürün. Gerçekten kaliteli hissiyatını sonuna kadar hissediyorsunuz. Ya bir ürünün kalitesini gerçekten hissediyorsunuz. Einhell'ın birçok bayisi var. Türkiye'nin pek çok yerinde var. Gidip bir tanesini alıp kendiniz muhtemelen showroomlarında falan bir alın, bir deneyin. Yapı marketlerde falan var. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Buradan bu hissiyatı size vermem pek mümkün değil ama bir Çin malı ile kesinlikle karıştırmayın. Oldukça profesyonellerin de kullanabildiği, ev kullanıcılarının da kullanabildiği çok güzel bir cihaz. Bu bataryaya da özellikle gösterge koymaları da çok iyi olmuş. Pek çok cihazda artık var bu. Bataryanın en azından şarj durumunun ne seviyede olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Şimdi bize ne göndermiş Einhell? Çanta göndermiş. Matkabın kendisi, kesici taşlayıcı, iki tane ağız, koruma ağızlı. Bu koruma ağızlı da bir tanesi daha geniş, bir tanesi daha dar. Yani taşlama veya zımpara ağzı takabildiğimiz kısım. Diğeri de kesici. Bir de böyle şarj istasyonu var. Şarj istasyonu da bu şekilde takıyoruz. Bu şekilde kenarda da hangi konumda olduğunu gösteren ışıklar var. Kırmızı ışık, işte yeşil ışık, orta, full dolu. Bunların hepsini buradaki ışıklarla görebiliyoruz. Bunları da yakın çekim çekeceğiz. Bunları da görürsünüz zaten. Şimdi biz ne yaptık? Şöyle baktığımız zaman Spiral Matkap, kesici taşlar bu şekilde bir set göndermiş. Peki biz bu seti nereden aldık? Ne kadar ödedik? Bu seti Amazon.com'dan aldık. Faturası falan hepsi elimizde. 4300 TL aldık. Şu anda fiyatlar da aşağı yukarı 5, 4700, 4800, 5000 liralarda falan. Şu anki çektiğim video tarihine bakarsak biz sanırım 9. ayın 5'indeyiz. Bir tane de uç göndermişler. Şimdi biz ayrıyeten bir batarya daha almıştık. Dolap uygulaması veya başka ikinci el ürün satanlarda bu bataryadan sipariş edip bunu satanları da gördüm ben. Yani adam iki tane şarj istasyonu ne yapacak? İki tane şarj istasyonu, ikisi de aynı boyutlarda. Yanında bir tane de batarya çıkıyor. Gene bir kullanım kılavuzu, israf. Yani şunun kullanım kılavuzu nedir abi, ben anlamıyorum. Yani bunun için kullanım kılavuzu, yani ne yapacağız ki biz buna? Ya ışığı var. Bittiyse takacağız. Dolduysa kullanacağız abi. Yani bunun için şu kadarcık Kullanım kılavuzuna ne gerek var abi yani? Ben anlamıyorum ya şunu. İçinde bir de garanti belgesi var. Gerçi bunu saklarız garanti belgesini ama şunlara hiç gerek yok yani. İnternet sitesine cihazın kodunu da girerek garanti belgesini de onaylayabilirsiniz falan filan diyor. Şimdi şuna da bakalım. Bunun da şarjı dolu. Şunu da deneyelim. Evet. İki tane batarya, iki tane de şarj istasyonu. Toplam böyle bir set aldık. Peki biz bu bataryayla harici şarj istasyonu ne kadar ödedik? Bataryayla harici şarj istasyonuna da 1300 TL ödedik. Geçen 1500 TL gördüm. Sonra 1250 TL düşmüş Amazon'dan. Böyle onlar da ne yaptıklarını bilmiyorlar yani kafasına göre satıcılar da durabildiğine. Yani artık öyle bir noktaya geldik ki yani kimin ne sattığını, hangi şartlı sattığını, hangi değerde sattığını anlamak pek mümkün değil. Durabildiğine. İyi araştırmak lazım. Cimri, Akakçe gibi internet sitelerine bakıyorum. Onlar bile yüksek rakamlı fiyatlar çıkartıyorlar. Biz normal, real olarak aradığımızda daha uygun fiyatlı bulabiliyoruz. Neyse şu çantasına bir bakalım. Gerçekten şöyle güzel bir çanta. Şöyle bir deneyeyim bakayım. Ya şu an saçma şeylerle uğraşıyorum aslında da. Şöyle bakayım. Ama şunu söyleyebilirim. Düzen konusunda oldukça iyi aslında. Yani siz... Evet. Burada da cebi var. Şurada da ufak aletler. Şurada da cebi var. Şöyle. Şuraya da bir halat, kayış mayış da bağlayabiliyorsunuz. Şöyle kancaları var. Evet, bu şekilde. Burada cebi var. Burada cebi var. Yani etrafında da cepler var. Kullanabilirsiniz. En azından düzen konusunda gayet iyi. Bir yere gideceksiniz, bir iş yapacaksınız. Tutarsınız, götürürsünüz. En azından o orada, bu burada. Bunu nasıl taşıyacağız, elle taşıyacağız derdiniz olmaz. Bunu da düşünmesi gerçekten harika, olağanüstü. Hemen Einhell'ın ben de diğer bir çantasını göstereyim. Evet, Einhell'ın şöyle bir çantası da var. Bunu da 1000 liraya falan satıyor. Biz içerisinde şöyle ses yalıtımı gibi malzeme var içinde. Şöyle de bir darbeli bir matkabı var. Bununla duvar delebilirsiniz. Sıkarsınız, sökersiniz. Kablolu bu. Bu da böyle bir set. Şu şekilde bir uç göndermişler. Tamamen bu duvar delme ucu. Şu tutma aparatı yandan güçlü bir şekilde bir şey delmek istiyoruz tutmak için. Şu da derinlik hizalayıcı aparatı. Bunu da şuna takarak ayarlıyorsunuz. Şöyle. Evet, böyle de bir seti var. Tabii biz bu çantayı da kullanabiliriz bunda. Yani bu ürünleri bu çantayı da kullanabiliriz. Oldukça şık bir çanta. Bu ürünü de Einhell'ın bir mağazasından 1750 TL'ye aldık bu ürünü de. Bu da kenarda bir yerde dursun. Bir elektriğin verdiği gücü, doğrudan elektriğin verdiği gücü bir bataryadan almak pek mümkün değil. Dolayısıyla zorlu işler için bu ürünü kullanıyoruz. Tabii Milwaukee falan gibi markalar da var. Oldukça kuvvetli markalar da var. Bu tarz cihazları alırken gerçekten güç istiyorsanız kablolu tercih etmeniz çok iyidir. Ama seyyar olması çok büyük avantaj. Her yerde elektrik bulamıyorsunuz. Dolayısıyla seyyar olması muazzam büyük bir avantaj. Şimdi gelelim şu matkabın teknik detaylarına. Artık bundan sonra teknik detaya gireceğiz. Şimdi gerçek değerlere girelim ki bu ürünü öğrenelim. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Burada ben bir şey sıkıp söküp takmayacağım. Yani bu ürünle bir şeyi delmek veya sökmek, takmak bence çok mantıklı değil. Ürünün gücünü görmenizi istiyorlar ama bu ürün kendini gerçekten kanıtlamış bir ürün. Herhangi bir mağazaya gidip kendiniz elinize aldığında bu işi, bu ürünün pek çok işi yapacağını kesinlikle garantisini veriyorum. Hiç öyle yabana atılacak bir firma değil. İyi araştırın. Ürünlerin de test videoları zaten YouTube'da çok fazla var. Onları da izleyebilirsiniz. Ürünün hemen şöyle bir teknik detaylarına bir girelim.